Sayın yazarım, Suruç'a doğru gidiyoruz. Bize biraz Suruç'u anlatır mısınız Sayın İkbal?
Tabii Suruç e, tarihte, yani Urfa tarihinde diyelim, Harran'dan sonra en önemli bir ilçe olarak ön plana çıkıyor. Harran ismi Harra Hazreti İbrahim'in e, yakınlarından ya kardeşi veya amcasından e, meydana geliyor. Yani e, o şekilde konulmuş. Suruç'ta Seri olarak yine Hazreti İbrahim'in yakınlarından birisi olarak e, şey yapılmış, İsim konulmuş. Tabi zamanla da bu Suruç olmuş. Yani Hazreti İbrahim'e kadar dayanan bir geçmişi var Suruç'un da. Bunu herkes bilmez kolay kolay. Ama İslam tarihinde Suruç, Urfa tarihinin Harran'dan sonra gelen en önemli şehri olarak literatüre geçmiş. Mesela Suruçlu bir alim Mısır'a kadı olmuş. Koca Mısır'a. Mısır'ı düşünebiliyor musunuz? Ne kadar geniş bir memleket.
Evet.
Mısır gibi bir yere baş kadı olmuş. Çok büyük alimler yetişmiş. Bunun farkında değiller. Tabii Suruç bizim zamanımızda çok şeyini kaybetmişti artık. Çünkü itibariyle coğrafi kalması biraz zor. Mesela Harran'da bazı kalıntılar kaldı. Ama Suruç'ta işte bir hükümet konağımız vardı. Taştan yapılmış. Onu da bilmeyenler kalkmışlar, yıkmışlar.
Neredeydi o Sayın İkbal?
Tam Ahmet Bican Camisi'nin bitişiğindeydi.
Ahmet Bircan Camisi bitişiği.
Bican Camisi.
Evet, evet.
Aynı zamanda orada cezaevi de vardı. Hükümet konağında hem kaymakamlık hem bir işte adliye, bütün devlet şeysi, daireleri o binadaydı.
E, evet, evet.
Fotoğrafı var yani, buldum o fotoğrafı. Ve e, o binayı yıkmışlar maalesef.
Evet.
Yani elimizde belge olarak, bina belgesi olarak elimizde pek bir şey kalmadı. Çünkü Suruç'ta e, kerpiçten evler yapılırdı. Yani topraktan. E, topraktan yapılan evlere de bakımsızlık oldu mu birkaç sene sonra bakıyorsunuz ki harabeye döndü. Hatta biliyorsun bazı köylerde hala kubbe evler vardır yani.
Doğrudur.
Vardır. Şimdi ben geçmişteki kaymakam beye söyledim. Mustafa Bey de şahit. Dedim ki Suruç'un kültürünü ön plana çıkarın. Harran evleri, kubbeleri Türkiye çapında, dünya çapında ün yaptığı gibi Suruç'a da mahsus olan evleri bir yere yapın. Sağ olsun kaymakam bey o zaman kalktı Ali Göl'ün arka tarafında altı tane kubbeli ev yaptı. Suruç kültürünü yansıtan.
Lavanta bahçesinin oraya.
Evet. Oraya yaptı ve şu anda bazı turlar geliyorlar. Ben gördüm. Orada Suruç evlerini görmek için e, şey yapıyorlar. Mola veriyorlar. Bu Suruç için mükemmel bir kazanım. Tabii onun içini doldurmak müze gibi, ufak bir müze gibi de oranın içi doldurulabilir.
Suruç geçmişte aynı zamanda Türkiye'de emsalı olmayan, bak bunu iddia ediyorum, Türkiye'de emsalı olmayan bir noktaya gelmişti. Ziraat ve ticaret çok mükemmel olduğu için Antep'ten, Nizip'ten, Halfeti'den, Bilecik'ten, Kilis'ten, Urfa'dan birçok insan gelip Urfa'ya yerleşti, Suruç'a yerleşti. Ve Suruç'ta ticaret yaptılar, ziraat yaptılar. Çünkü insanlar yani orada geçimlerini temin ediyorlardı. Hatta geçmişte bir mahalle vardı, resmi olarak değil. Antep Mahallesi derlerdi. Bak Antep Mahallesi Suruç'ta vardı. Şimdi hala bugün kebapçı Said Usta var.
Hayır,
O Kilis'ten gelmedi. Belki, belki yüz sene evvel gelmiş. İşte hala bugün o torunları şeye devam ediyor.
torunları devam ediyor.
O mesleğe devam ediyorlar. Türkiye'de göç doğudan batıya olur. Ama Suruç batıdan göç almıştır. Suruç'un böyle bir özelliği var. Onun için Suruç'u bizim yeniden ele, ele alıp yani hakikaten özellikle birinci sınıf arazileri kaybetmemek için mükemmel bir imar planı yapmamız gerekiyor. Şimdi Suruç'u sürekli ev yaparsak yarın Suruç Ovası tamamen bitecek, tükenecek. Peki ne yapalım? İşte bakın görüyorsunuz. Urfa Suruç arasında Sarı Mağara'nın sonra da Sarı Mağara'nın berisinde de çok verimsiz araziler var. TOKİ yeni bir Suruç inşa etmeli. Yeni bir Suruç yapmalı. Suruçlara şunu diyelim. Arkadaş ev alacaksan gel burada ev al. Sabahleyin de işine git diye bir proje yapmamız lazım. Yoksa Suruç Ovası'nı kaybedersek bu büyük bir felaket olur. Gıda bakımından dünyanın sıkıntısı var. Suruç da buna dahildir. Onun için Suruç'u korumak için el birliğiyle inşallah Kaymakam Bey'e, Vali Bey'e bunları ileteceğiz. Kaymakam Bey, ben inanıyorum ki bu konuda hassas davranacaktır. Suruç'u yeni bir Suruç, eski Suruç'u elimizi vurmayalım. Olan olmuş zaten. Onu ıslah edelim. Ama yeni bir Suruç kurarak ne yapalım? Suruç'un imarını verimsiz bir arazi, arazi üzerinde değerlendirelim.
Evet.
Bakın bir hastane yaptık. Beş yerden motobom çalışıyor. Alttan su çekiyor. E, Suruç böyle bir yer. Yani Suruç imara elverişli değil. Yani yapılanmaya, ev yapmaya, apartman yapmaya elverişli, elverişli değil. O halde Suruç'u kurtarmanın yollarını hep birlikte arayalım. İnşallah daha güzel hizmetler olur diye düşünüyorum. Allah hepimize sağlık ve afiyet versin.
Efendim çok değerli Mustafa Yüksel'le şu anda Şanlıurfa Suruç e, arasında ilerliyoruz. Sayın İkbal, siz e, İl genelinde tanınan bir yazarsınız. Özellikle Suruç kitabının da mimarısınız bu noktada. Önce sizi biraz tanıyalım. Akabinde bu çıkarmış olduğunuz kitapla ilgili bizlere bilgi verir misiniz?
Ya şimdi tabii ben Suruç'ta doğdum, büyüdüm. İlkokulu, ortaokulu Suruç'ta okudum. Suruç'un etrafı iki tane, etrafında iki tane büyük göl vardı. Gole Hıdo, Gole Salime derlerdi. Hatta gençler orada yüzerlerdi. Suruç, şu Müşü Pınar'dan çıkan Pınar Kara köyüne uğrar, Kara köyüne uğrar. Oradan da Suruç'a gelir. Orada büyük bir göl oluşur. Oradan da Suriye'ye doğru akıp giderdi.
Bunlarla ilgili fotoğraf var mı elinizde?
O fotoğraf yok. O fotoğraf yok maalesef.
Fotoğraf yok, evet. Evet.
Fakat gençler orada yüzerlerdi. Yani yüzmeyi bir orada öğrenen insanlarımız vardı. Suruç'un iki her tarafı e, sularla çevriliydi. Mesela bir de bir akarsu daha vardı. Suruç'un güneyinde e, e, ne ismini hatırlamadım.
O da üçüncü müydü yani?
Kitapta var ikinci.
Evet. İkinci.
Üçüncü bir tane daha vardı. Suriye'den Müşü Pınar'a doğru gelirdi. Suriye'den gelirdi o da. Mışır çayı derlerdi.
Evet. Evet.
Yani üç tane akarsu vardı. Öyle diyelim. E, Suruç'un ziraatı çok iyi bu bakımdan. Urfa'nın sebzesi ve meyvesi çoğunlukla Suruç'tan giderdi. O zaman Harran yok. Harran'da ziraat yok. Suruç'un çevresinde, Urfa'nın çevresinde su yok. İki yerden sebze giderdi. Biri Suruç'tan, bir de Cülap, Akziyaret tarafından. Orada da akarsular vardı. Bu iki taraf Urfa'nın, Suruç'un, e, Urfa'nın ihtiyacını karşılardı. Her gün kamyonlarla domates, patlıcan, işte salatalık, şu bu Urfa'ya giderdi. Urfa'ya Suruç olmasaydı Urfa'da çok büyük sıkıntılar olacaktı. Ben bunları bildiğim için bunları kaybolmasın dedim. Yani bunları kaleme almak gerek. Eğer bunları kaleme almasaydım, bizim zamanımızdaki Suruç nasıldı? Bizden evvelki nasıldı? Bizden sonraki nasıl oldu? Bütün bu bilgiler yok olup gidecekti. Ama bunları kayıt altına aldık, Allah'a şükürler olsun. Belki tam mükemmel olmadı. İyi de belki bir mükemmel çalışma yapamadık ama hiç olmazsa geleceğe bir belge olarak kaldı. Gelecek nesiller de bunun üzerine daha çok araştırma yapabilirler, çoğaltma yapabilirler. Onun için Suruç kitabı şu anda piyasada bulunmuyor. Yani esrar gibi aranıyor, bulunmuyor, yok.
Evet.
Piyasada yok yani.
Kaç tane basılmıştı o dönem?
O bilmiyorum, yayın evi bastı o zaman ben hiç sormadım bile. Herhalde bin beş yüz falan vardı yani. Tahmin ediyorum.
Evet. Var mı bundan sonra bir projeniz?
E vallahi yeniden yayın evine bir bilgileri gönderdim. Eski Suruç Kaymakamı dedi ki biz bastıralım. Mustafa Bey şahit.
Dedi ki biz bastıralım. Suruç'a bunu biz mal edelim. Ben de tamam dedim. Bilgileri yayın evine verdim. Eğer yeni kaymakam evet derse yeni yayın evi Suruç'un kaymakamlığının namına bastırabilir.
Şimdi yeni kaymakam zaten kültür ve sosyal anlamında duyarlı bir bürokrat. Dolayısıyla da sizin bu çağrınıza e, yüzde yüz olumlu yanıt gelecektir. Biz bundan şüphemiz yok. İnşallah Suruç kitapları da Sayın Kaymakamımızın desteğiyle, sizlerin de güzel yazısıyla kütüphanelerde gençlerimizin önüne sunulacaktır.
Tabii Suruç'la ilgili bir kitap daha var.
Nedir efendim o?
Makamat. altı yüz elli sayfa.
Makamat.
Evet, onu getirdim.
Evet.
Kaymakam Bey'e göstereceğim. Suruç kültürü üzerine yazılmış. Osmanlı yokken sekiz yüz elli sene evvel yazılmış. Hariri muazzam bir yazar, muazzam bir şair. Suruçlu. E, Makamat kitabını Suruç kültürü üzerine yazmış. E, Milli Eğitim Bakanlığı bu kitabı basmış. Bak dikkat edin. Çok önemli.
Milli Eğitim Bakanlığı.
Evet, basmış. yirmi bin tane bastı. Bence piyasada kalmadı. Kaymakam Bey ve Vali Bey devreye girerek bu kitabın yeniden Milli Eğitim Bakanlığı tarafından basılarak piyasaya sürülmesi temin etmeleri lazım. Bu da çok güzel bir hizmete vesile olur. Çünkü Makamat kitabı Avrupa'da üniversitelerde bile okutuldu. Yani eski medreselerde ders kitabı olarak okutuldu. Avrupa'nın bazı yerlerinde de bazı üniversitede e, ders şey kitabı olarak, güzel sanatlar e, akademilerinde ders kitabı olarak okutulduğunu Suruçlar biliyor mu?
Evet.
E böyle bir değeri, böyle bir değeri biz niye ortaya böyle bir hazine var elimizde?
Evet. Biz de şu anda herhalde Tarihi İpek Yolu'nda ilk defa bir e, araçta söyleşi yapıyorsunuz. Doğru mu? Bu da ilk oldu herhalde Suruç tarihinde.
Doğru. <laughs> Aynen.
Evet. Neler söyleyeceksiniz son olarak?
Vallahi Suruç e, e, kahraman kardeşlerim Urfa'yı ayağa kaldırdılar. Onlar sanayide muazzam bir atılım yaptılar. Eğer Suruçlu kardeşlerimiz, o kahraman kardeşlerimiz oraya yatırım yapmasalardı, Urfa sanayisinin o zaman yüzde yetmişini teşkil eden bir çalışma yaptılar. Risk alıyorlar. Ticarette, sanayide, ziraatte risk alıyorlar. Korkmuyorlar, çekinmiyorlar. Ve nitekim biliyorsun geçen bizim bir atımız da Türkiye birincisi geldi değil mi?
Evet. Evet. Evet, doğrudur.
<laughs> Atçılıkta Türkiye birincisi.
Gazi koşusunu kazandı.
Tabii ya.
Evet.
Ya bizim hemşerilerimiz çok kabiliyetli. Ama yeter ki o kabiliyetleri doğru yöne, güzel yöne yönlendirelim. Çok önemli sonuçlar çıkar diye düşünüyorum.
Evet. Peki bizi izleyenlere Şanlıurfa, Suruç, Karayolu'ndan neler söyleyeceksiniz? Bu önemli çekimde, bu önemli yayında.
Vallahi ne diyeyim yani, şimdi dedim ya Suruç, eski Suruç'u kitabı okuduğunuz zaman Bir e, büyük bir yazar bu kitap üzerine bir makale yazdı. Mehmet Nuri Yardım. Türkiye'nin en büyük bir edebiyatçısı. Mazideki Suruç diye bir makale yazdı. Adam bu kitabın üzerinde öyle bir çalışma yapmış ki ben hayretler içinde kaldım. Satır satır nokta nokta incelemiş. Diyor ki çok verimli bir şey, mükemmel bir kitap. Bunu diyor belediyelerin, e, valiliklerin diyor basılması lazım. Ben diyorum ki Suruçlara ben sahip çıktım. Ya Suruçlar da bana sahip çıksın.
Evet.
Buna da hakkım yok mu yani?
Evet, bir yandan da Suruç Ovası'nı çekiyoruz.
Evet.
Efendim teşekkür ediyoruz Sayın İkbal.
Ben de teşekkür ederim.
Bundan sonraki yaşamınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.